Merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Her semtte onlarca, Türkiye genelinde ise binlerce mağazası bulunan bim yeni atılımda bulundu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şirket Yönetim Kurulu, mağazalarda satılan bisküvi ve şekerlemelerin üretimini kendi bünyelerinde yapmak için şirket kurma kararı aldı. Şirketten yapılan açıklamada yönetim kurulunun aldığı karara göre mağazada satışta bulunan bazı bisküvi ve şekerleme ürünlerinin yapılması için kırk milyon lira sermayeli şirket kurulmasına ve kuruluş çalışmalarına başlanılmasına karar verdiği duyuruldu. Böylece bim bağlı ortaklıklarına bir yenisini daha eklemiş oldu. Yönetim Kurulu'nun on dört Eylül iki bin yirmi bir tarihinde aldığı karara istinaden, şirketimizin tedarik sürdürülebilirliğini iyileştirme adına, mağazalarımızda satışta bulunan bazı bisküvi ve şekerleme ürünlerinin üretimini yapmak üzere kırk milyon T L sermayeli bir şirketin kurulmasına ve kuruluş işlemlerinin başlatılmasına karar verilmiştir. bim, bim Stores S A R L, İdeal Standart İşletmecilik ve Mümessillik, bim Stores L L C, G D P Gıda Paketleme, Flo Mağazacılık, Dost Global Danışmanlık şirketlerinin bazılarının tamamına bazılarının da bir kısmına sahip durumda. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup, yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz.